Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Artık yolumuza devam edelim. Hızlı bir şekilde, çünkü hiçbir konu çıkarılmayacağını söyledi bugün bakanımız. İnşallah da çıkarılmaz arkadaşlar. Doğru tercih etmiş. Evet, problemlerden sayı problemlerine başlayalım arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Limit, türev, integral inşallah bu sene anlatacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Hazır mıyız? Otobüs kalkıyor. Problemlerden sayı problemleri. Arkadaşlar sayı problemlerinden kesinlikle sorunuz var. Belki dört tane, belki beş tane. Ama soru gelecek kesin. Bu nedir derseniz hocam şu. Sayımız artık herhangi bir sayının dediği zaman sayımız ne olacak? X olur. Olacak. Y olacak, Z olacak, D olacak, bilinmeyen bir şey olacak. A olacak arkadaşlar. Sayımız X olsun, sayımız Y olsun diyeceksiniz. Başlayalım o zaman. Bir sayının yapalım. Bir sayının dört fazlası. Hocam bir sayı var. Ben o sayıyı bilmiyorum. O sayıyı X diyorum. dört fazlası için X artı dört. Bir sayının beş fazlasının beş fazlasının iki katı. Hemen bakalım. Bir sayımız yine x. beş fazlasının nını gördüğünüz arkadaşlar parantez kapat çarpı iki. Nını gördüğüm zaman devam ediyor. beş fazlasının, altı fazlasının, üç katının. Başka bir örnek. Hangi sayının beş fazlası fazlasının yarısı yarısı. Devam getirmiyoruz. Hangi sayının hangi sayının beş fazlasının yarısı? Bakın arkadaşlar. Devam ediyorum. üç katının üç katının iki eksiğinin iki eksiğinin üç fazlası. Hemen denklemi kuralım. üç katını kat dersen çarpanı. Kat dediğim zaman çarpıyorum. Kat çarp. Eksiği dediği zaman çıkart arkadaşlar. Fazlası dediği zaman bak üç katının iki eksiğinin üç fazlası. Evet arkadaşlar, çoğaltabilirim bu tip soruları, elimizden geldiğince çok soru var. Evet, peki böyle mi geliyor sorular? Hayır hocam. Nasıl geliyor? Başlayalım. Örneklere başlayalım. Örnek. Ahmet parasının Ahmet parasının yarısını Mehmet'e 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 parasının ne olsun arkadaşlar? Parasının bir bölü beşini de beşini de Veli'ye veriyor. Veli'ye veriyor. Buna göre Ahmet'in elinde kalan parasının verdiği parasının oranı nedir? Veli'ye veriyor. Elinde kalan paranın verdiği, yani toplam verdiği, toplam verdiği diyelim şu an. Toplam verdiği paraya oranı kaçtır diyelim arkadaşlar. Hemen oranla soralım, başlayalım. Ahmet parasının yarısını Mehmet'e, parasının bir bölü beşini. Bakın arkadaşlar burada yarısı var. Burada bir bölü beşi var. Gördünüz mü? O zaman Ahmet'in parası beş ile ikiye bölünen bir sayı olsun. on x olsun. Ahmet'in on x lirası var. Ahmet on x lirası var arkadaşlar. Peki Mehmet'e kaç yarısını vermiş? on x'in yarısını Mehmet'e verdi. Geldim Veli'ye parasının bir bölü beşini, on x'in bir bölü beşini verdi. Bakalım arkadaşlar. on x'i ikiye böldüm. beş x Mehmet'e verdi. iki x de Veli'ye verdi. Toplarsam yedi x lira verdi. Evet, bize ne istiyor? Elinde kalan paranın on x lirası vardı. yedisini verdi. üç x kaldı. Elinde kalan paranın toplam verdiği para oranı arkadaşlar işte bu. Soru yazıldı ve çözüldü. Örnek. Örnek arkadaşlar. Bir bakkal bir bakkal üç gazoz kapağı getiren her müşterisine bir gazoz hediye ediyor. Bir bakkal üç gazoz kapağı getiren her müşterisine bir gazoz hediye ediyor. Uyanık müşteri gidiyor bakkaldan yüz tane gazoz alıyor. yüz tane gazoz alıyor. Buna göre kaç tane buna göre kaç gazoz hediye alır? Hediye alır. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Bir bakkal var. üç gazoz kapağı getirene bir gazoz hediye ediyor. Uyanık müşterinin biri de gidiyor yüz tane gazoz alıyor. Hediyeler kapacak ya. Buna göre kaç tane hediye alır diyor. Evet, başlayalım arkadaşlar soru çözümüne. Hocam yüz tane aldı mı bu cengaver? Aldı. yüzü ben üçe bölersem otuz üç tane. otuz gazoz hediye aldı. Bir de burada gazozum var. Şimdi devam ediyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bu otuz üç gazozun kapağı var. Unutmayın. Hediyelerini aldı ama o hediyelerin kapağı var. He, devam ediyor. otuz üçü de üçe böldü. Burada da bir tane gazozum var, unutmayın arkadaşlar. on bire böldüm. Kaç yapar? otuz üç kalan sıfır. Hocam bunların da kapağı var. Değil mi? Evet, onları da yapalım. Siyah neredesin? Siyah gel. on biri de üçe böldüm. üç kere. Hop. Bakın arkadaşlar kalan iki. Şimdi bakın arkadaşlar elimizde ne kaldı? üç tane buradan geldi kapak. iki de burada var beş. Bir de burada var altı. altıyı da ben üçe böldüm arkadaşlar. iki gazoz hediyem oldu. Hesaplayalım, hesaplayalım. Evet arkadaşlar otuz üç, on bir daha kırk dört, kırk yedi, kırk dokuz tane gazoz hediye almış. Adam neredeyse yarısını beleş almış ya. Evet arkadaşlar güzel bir soruydu. Tebrikler. Şimdi devam.
Devam arkadaşlar. Örnek. Bir sınıfta bir sınıfta sıralara ikişerli otururlarsa öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa üç öğrenci ayakta, üçerli otururlarsa bir sıra boş, bir sıra boş. Sıranın birinde de sıranın birinde de bir kişi mi? Bir kişi oturuyorsun, bir kişi oturuyor. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Bakın arkadaşlar, soruları hiç hazırlamadan direkt ben karşısına çıkıyorum. Elime kalemler alıp elimden geldiği soruda yazmaya çalışıyorum. Bu da bizim becerimiz diyelim. Bir sınıfta öğrenciler sıralar ikişerli otururlarsa üç öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli otururlarsa bir sıra boş. Sıranın birinde de bir kişi oturuyormuş. Buna göre bu sınıfın mevcudu kaçtır diyor arkadaşlar. İnşallah tam sayı çıkar. Bilmiyorum ben. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Yoksa düzeltiriz zaten. Evet, başlıyorum. Bu tip sorular çözerken, problem çözerken arkadaşlar problemi önce anlamanız lazım. Neye, ne dediğinizi iyi bilmeniz lazım. Tamam, sıraya ben x dedim. Öğrenciye x diyebilirdim. Ama niye, neye, ne dediğinizi bilmeniz lazım. Probleme doğru yoldan gitmeniz lazım. Onun için neye, ne dediğinizi iyi bilmeniz lazım. O zaman ben sıraya x dedim. Sıraya x dersem, evet dersem, o zaman başlayalım arkadaşlar. Sıralara ikişerli iki x kişi oturuyor artı üç. Mevcut burası arkadaşlar. Sınıf mevcudu. Eşitmiş. Öğrenci ayakta kalıyordu. Üçerli otururlarsa sıra sayısından bir sıra boş kalmış.
Bir sıraya eksik oturuyorlar arkadaşlar. O eksik oturulan sırayı da çıkart lütfen. Tamam mı? Eksik oturulan sırayı da çıkart. Çıkaralım o zaman. Bir sıra boştu. Bir sırada eksik oturuyor. İki sıra çıkarttım. Oturan kişiyi de buraya ekle. Bakalım bakın inşallah doğru gelir. Hemen yapıyorum. iki x artı üç eşittir üç x eksi altı artı bir. Sağa attım, sola attım arkadaşlar. iki x'i bu tarafa attım. X eksi artı bir daha. Eksi beş attım sekiz. Ana! Harikaydım arkadaşlar. sekiz tane sıra varmış. İster buraya yaz, ister buraya yaz. Doğru cevap geliyor. iki kere sekiz on altı. üç daha yirmi bir. Sınıfta yirmi bir kişi varmış arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Devam. Devam arkadaşlar. Örnek. Bir bando takımı bir bando takımı bir bando takımı dört ileri üç geri adım atarak yürüyüş yapıyor. Bir bando takımı dört ileri üç geri atarak yürüyüş yapıyor. Buna göre buna göre yüz yüzüncü adımda kaç ileri gitmiş olurlar? Şimdi yüzüncü adımda arkadaşlar dikkat edin. dört ileri üç geri, dört ileri üç geri. Periyodum yedi adım. yedi adımda bir ileri. Unutmayın arkadaşlar. yedi adım atıyorum. Şöyle yapayım. Hocam dört ileri üç geri, dört ileri üç geri, bir adım ileri gidiyor arkadaşlar. O zaman yedi adımda bir ileri. Bakın arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Her zaman yüzü yakalayacağım burada. Yüzü yakalamam. Hangi sayıyla çarpsam yüzü yakalarım? Önce beraber on beşte çarpsam yüz beş olur. on dörtte çarpsam on dörtte çarpayım ben burayı. doksan sekizi gördünüz mü arkadaşlar? Küçük periyottan başlayın. on dört çarpı yedi, yani on dört kere gidip geldiğini düşünüyorum. on dört kere gidip geldi. doksan sekiz adım.
Da. Kaç ileri oldu? on dört ileri. Ama bana yüz adım lazım. Gittim geldim, gittim geldim on dört kere. Şimdi gideceğim bir adım var. Kaç adım? iki ileri gitmem lazım. iki ileri daha atarsam yüz adım oldu. yüz adım. O zaman iki ileri gittim. on altı ileri oldu arkadaşlar. Periyodu gidiş dört ileri, üç geri, iki ileri gidersem sağlamış olurum arkadaşlar. Peki bu on üç olsaydı doksan bir olurdu. Olmaz, yine burası gelirdi arkadaşlar. on altı ileri olmuş olur. Evet arkadaşlar, konumuz bu. Artık bol bol soru çözeceğiz arkadaşlar. Soru tarzları bunlar. Bir otelde bir otelde iki yataklı ve üç yataklı odalar vardır. Bir otelde iki yataklı ve üç yataklı odalar vardır. Arkadaşlar, toplam oda sayısı oda sayısı ne olsun? otuz ve toplam oda sayısı otuz ve otelde kalan mesela ne olsun arkadaşlar? Atıyorum burada arkadaşlar, e, ne olsun? yüz yirmi kişi olduğuna göre o bu otuz üç yatak olsa doksan olur ya. yüz yirmi kişi nasıl kalıyor? Bakın hemen hata. üç yataklı otuz oda sayısı otuz pardon. Oda sayısı otuzmuş. Hepsinde üç yatak olsa doksan olur evet arkadaşlar. Burasını küçültelim biraz daha. Ne olsun? Ee, yetmiş beş olsun. yetmiş beş kişi olduğuna göre iki yataklı kaç oda vardır? Şimdi bakın mesela soruyu hazırladım ben. Beraber çözelim. Bu tip soruların ben mantığını vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Mantığını şu iki otaklı, üç yataklı. Bir parkta banklar sorabilir. İki oturaklı, üç oturaklı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu tip soruların çözümü bu. Bozuk para sorusu olabilir. Cebinde elli kuruşluk, yirmi beş kuruşluk, yetmiş beş kuruşluk kalan para diyebilir. Evet arkadaşlar, bir otelde hemen yapıyorum. iki yataklı ve üç yataklı. İnşallah doğrudur yine. Geldim arkadaşlar. Kaç kişi var? Hemen şuraya yazıyorum. Toplam yetmiş otuz ne var? Oda var. Bunlar oda.
Kaç kişi var? yetmiş beş kişi var. Bunlar dursun burada. İki yataklıya ben x dersem burası otuz eksi x olur arkadaşlar. Evet. Şimdi çarpalım beraber. Hocam iki odalı, iki yataklı oda x tane ise burada kalan iki x kişi olur. Artı. üç yataklı oda otuz eksi x ise burada kalan kişi doksan eksi üç x olur. Eşittir. Toplam kişi neydi? yetmiş beşti. Bakalım doğru geliyor mu arkadaşlar? iki x'ten üç x çıkarsa eksi x, doksanı bu tarafa attınız. yetmiş beş eksi doksan. Eksi x eşittir yetmiş, doksandan yetmiş beş çıkarsa on beş eksi on beş. Anam harikayım arkadaşlar. Yine iyi denk geldi. Aslında iki yataklı on beş oda varmış. Aslında üç yataklı on beş oda varmış. Doğru mu bakalım? üç çarpı on beş kırk beş, iki çarpı on beş otuz, otuz kişi burada, kırk beş kişi burada kalmış. Toplarsam yetmiş beş kişi kalmış oluyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bakın arkadaşlar, sorular bu şekilde devam edecek. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunların devamını gelmesini istiyorsanız bol bol sorular beni iştahlandırmanız lazım. Onun için sizlerden beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gelecek sizlerin arkadaşlar, unutmayın. Haydi kolay gelsin.